Başkalarından farklı ve orijinal olmak. Yaşam tarzıyla, kıyafetiyle, saç şekliyle diğer insanlar arasında ilgi çekmeye çalışmak. Hemen her dönemde ve her toplumda bu şekilde dikkatleri üzerlerine toplamaya çalışan kişiler ve akımlar ortaya çıkmıştır. Bu kişi ve akımlar zaman zaman insanların ilgisini çekmeyi de başarmışlardır. Son yıllarda batılı toplumlarda alışılmışın dışında yaşam tarzıyla dikkat çeken yeni bir akım görülmekte. Karma felsefesi. Karma, Hinduizm, Budizm ve Kainizm gibi batıl doğu dinlerinde çok önemli yer tutan yanlış bir inançtır. Bu dinler gerçekte batıl öğretilerden, akla ve mantığa aykırı uygulamalardan ibarettir. Buna rağmen bu batıl dinlerin gizemli, mistik ve hayret verici özelliklere sahip oldukları izlenimi oluşturulmaya çalışılır. Örneğin Budizmin ortaya çıkışı insanlara efsanevi, uhrevi bir masal olarak aktarılır. Budizmi anlatan kitaplarda ya da filmlerde Buda büyük bir gizem kaynağı olarak gösterilir. Bu konuda sık sık konferanslar düzenlenip, Budist rahiplerin hayatları da batılı insanlara sırlarla dolu, dolayısıyla dikkat çekici olarak tanıtılır. Böylece diğer insanlardan farklı olmaya özenen kişiler için Doğu kültürü önemli bir araç haline getirilir. Bu kişilerin ilginç kıyafetleri, kazıtılmış saçları, hurafelerle dolu ibadet şekilleri, törenleri, yaşadıkları yerler, yoga ve meditasyon gibi uygulamaları bazı insanların ilgisini çekmektedir.
Ayrıca bu batıl dinler bir kurtuluş yolu olarak da sunulmaktadır. Hatta barış, güven, hoşgörü ve huzur dolu bir hayatın yolu olarak lanse edilmektedir. Oysa gerçekler çok farklıdır. Ganj nehrinde yıkanarak günahlarından arınacaklarını zanneden Hindular. Buda heykelleri önünde secdeye kapanan, bu heykellere yiyecekler sunan Budistler. Karanlık ve kasvetli ortamlarda yetiştirilip dünya ile bağlantısı kesilen çocuklar. Doğu dinleri kendine kapılan insanları büyük bir karamsarlığın içine çeker. Bu insanlar dünyada her şeyin başıboş olduğunu sanmanın korkusu, tedirginliği ve huzursuzluğu içinde yaşamlarını sürdürürler. Bu dinlere inananlar huzur ve mutluluğu ararken taştan yapılmış putlardan medet uman zavallı insanlara dönüşürler. Karma inancının kabul edildiği batıl dinlerde ahirete iman yoktur. İnsanların ölümden sonra yeryüzüne tekrar tekrar döneceklerine inanılır. Yani reenkarnasyona. İşte günümüzde Batı toplumlarında belirli çevrelerde yaygın kabul gören reenkarnasyon inancı, sözünü ettiğimiz bu karma felsefesinden kaynaklanır. Bu sapkın inanca kapılan insanlar, sözde önceki hayatlarında bir prenses ya da bir kızılderili olduklarına dahi inanabilmektedirler. Ya da sonraki yaşamlarında bir köpeğe, çiçeğe ya da balığa dönüşeceklerine ve bu dönüşümün sürekli devam edeceğine. Kuran ayetleri okunduğundaysa bu inancın çok büyük bir aldanış olduğu anlaşılmaktadır. İnsan, batıl reenkarnasyon inancında iddia edildiği gibi tekrar tekrar dirilip dünyaya dönmeyecektir. Aniden gelecek ölümüyle birlikte dünya üzerindeki hayatı sona erecektir. Çevresindeki tüm insanlar, arkadaşları, akrabaları, kısaca dünya üzerinde var olan her insan daha önce yaşamış milyarlarca kişi gibi mutlaka ölecektir. Ölümden sonra ise yeni bir dünya hayatı değil, ahiret hayatı başlayacaktır.
Sonunda sizden birinize ölüm gelip çattığı zaman elçilerimiz onun hayatına son verirler. Onlar bu işte ne eksik ne fazla kusur etmezler. Sonra gerçek Mevlaları olan Allah'a döndürülürler. Haberiniz olsun, hüküm yalnızca O'nundur ve O hesap görenlerin en süratli olanıdır. Batıl reenkarnasyon düşüncesinin temelini karma inancı oluşturur. Buna göre insan geçmişte ne yapmışsa gelecekte onu görecektir. Bu sapkın inanışa göre insan dünyaya sürekli yeniden gelmektedir ve bir sonraki yaşamında bir önceki yaşamında yaptıklarının sonucunu almaktadır. Reenkarnasyona inanan biri şu anda yaşadığı hayatın sözde bir önceki hayatındaki davranışlarına ve ahlakına bağlı olduğuna inanır. Buna göre bugün zengin veya başarılı olan bir kişinin geçmiş hayatında iyi bir insan olduğu için bu hayatında zenginlikle ödüllendirildiği düşünülür. Aynı şekilde fakir, sakat ya da başarısız olan bir kişinin geçmiş hayatında kötülükler yaptığı ve bunun karşılığını şimdiki hayatında bu şekilde aldığı iddia edilir. Hatta bu batıl iddiaya göre insan yaptığı kötülüğe göre bir sonraki yaşamında bir bitki veya bir hayvan görünümünde de olabilmektedir. Akıl ve mantık dışı karma inancına göre yaşam boyunca yapılan kötü davranışlar kötü karma oluşturur. Bu da insanın bir sonraki yaşamında aşağı bir bedene sahip olmasına sebep olacaktır. Aynı şekilde iyi davranışlar da sözde iyi karma oluşturur ve bundan dolayı kişi bir sonraki hayatında yüksek bir beden elde edecektir. Hurafelerle dolu reenkarnasyon inancına göre kişi son olarak da en yüksek bedende yer alan bir rahip olarak dünyaya gelecektir. Böylece bu insanın sözde hayat çemberi sona ermiştir ve bu kişinin nirvana'ya ulaştığına inanılır. Batıl karma inancına göre bir ruhun erişebileceği en büyük mutluluk budur.
Oysa insanlara bir hayal dünyası sunan karma inancı gerçekte çok büyük bir aldanıştır. Burada kısaca özetlediğimiz karma ve reenkarnasyon inancının akıl dışı bir hurafeden ibaret olduğu çok açıktır. Karma inancının peşinden gidenler ölümün sadece yeni bir hayata geçiş olduğuna inanmaktadırlar. Bu nedenle ahiret hayatını inkar ederler. Halbuki bu kişinin kendini kandırmasından başka bir şey değildir. Her insan ölecek, hesaba çekilecek, tüm yaptıklarının karşılığını adil bir şekilde alacaktır. Ölüm, insanların geçici ve çok kısa süren dünya hayatlarının sonudur. Sonsuz ahiret hayatlarının ise başlangıcıdır. Kur'an'da bu kesin gerçek şöyle haber verilir. Her nefis ölümü tadıcıdır. Kıyamet günü elbette ecirleriniz eksiksizce ödenecek.